Geçtiğimiz günlerde Düzce'de meydana gelen 5.9 şiddetindeki deprem korku dolu anlar yaşattı. Türkiye coğrafi konumu sebebiyle de deprem gerçeğiyle yüzleşmiş oldu. Peki Aydınlılar olası bir depreme hazır mı? Deprem çantasında neler olması gerekiyor? Sizce Aydın depreme hazır mı?
Evet, hazır. En yakın noktası da Germencik gözüküyor. Bu termal şey çalışanları, sıcak su işi yapanlar, yani ne diyeyim artık, bunlardan kaynaklanıyor. Kuyu açıyorlar. Depremin en noktası tabaka Germencik'te oluşacak yani.
Sizce Aydın depreme hazır mı?
Şu anda hazır değil. Bence. Altyapı olarak hazır değil.
Sizin evde deprem çantanız var mı peki?
Yok şu anda maalesef. Ama yapmak gerekiyor yani.
Deprem çantasında neler olmalı?
Valla sağlık fener olmalı ilk başta, bir önce fener olmalı, bir düdük olmalı ve sağlıkla ilgili bazı tıbbi malzemelerin bulunması gerekiyor.
Peki sizce neden Aydın hazır değil? Aydınlılar neden hazır değil özellikle?
Aydın hazır da Aydın hazır değil. Aydınlar hazır da Aydın hazır değil.
Neden peki?
Altyapı ve depremle ilgili kentsel dönüşüm, bunlar yapıldıktan sonra Aydın deprem bölgesinden daha iyi çıkar yani. Genelde öyle olması gerekir.
Sizce Aydın depreme hazır mı?
Hazır değil.
Neden peki?
Neden de dersen çalışma yok. Uygulama herhangi bir şey yok. Belediye başkanı hiç ilgilenmiyor. Anladın mı? İşte ondan.
Deprem çantasında neler olmalı peki sizce?
Seni koruyacak yiyeceğin olacak, suyun olacak, gazı bezin olacak. Tamam, o tür şeylerin olması gerekiyor.
Sizce Aydın depreme hazır mı?
Bence hazır değil.
Neden?
Altyapımız yok. Binalarımız çürük. Depreme dayanıklı herhangi bir şey işlem yapılmıyor. Ne devlet tarafından ne belediyemiz tarafından hiçbir şekilde önlem alınmıyor yani.
Ne gibi önlemler alınmalı peki?
Yani en azından şöyle yapı denetimi olmalı. Altyapılar bakılmalı.
Deprem çantanız hazır mı? Hazırsa içinde neler olmalı, neler koydunuz?
O hiçbir şekilde hazır değil.
Hazırlamadınız.
Hayır.
Peki neler olmalı çantanın içinde?
Vallahi onu da bilmiyoruz ki, bilgilendirilmiyor ki.
Sence Aydın depreme hazır mı?
Aydın binaları <laughs> yani çok eski, çok yeni olan yerler de var tabii ki. Eski olanların çok depremde ayakta kalacağını pek düşünmüyorum.
Peki deprem için ne gibi önlemler alınmalı?
Yani öncelikle <laughs> yeni yapılan binalarda malzemeler tabii ki her zaman en önemli faktörler. Onun dışında çok bir şey göremiyorum yani deprem anında toplanma alanlarında çok rastlayamıyorum. Çok bitişik, çok iç içe. Yani olası bir depremde kaçacak yerimizin olduğunu çok düşünmüyorum.
Peki deprem çantan hazır mı? Hazırsa içinde neler olmalı?
Deprem çantam yok ama içinde neler olmalı biliyorum. Kuru besin, konserve gıda, telsiz, Ondan sonra el feneri, sağlık çantası, ilk yardım çantası, düdük, ses çıkarıcı cihaz. Bu kadar bildiğim kadarıyla.
Sence Aydın depreme hazır mı?
Bence hazır değil. Çünkü neden? Burada çok kötü, yani eski diyeyim, bir sürü ev yapıları var. Ve o yüzden bence bunlar onarılmalı ve bakılmalı. Bu yüzden de depreme hiç hazırlıklı olduğunu düşünmüyorum.
Senin deprem çantan hazır mı? Çantada neler olmalı peki?
Evet, deprem çantalarında gıda olsun, el feneri olsun, düdük olsun. Bunlar zaten kesinlikle bulunmalı. Her şeye karşı yani bir önlem alınmalı. Böyle olduğunu düşünüyorum.
Peki depreme karşı ne gibi önlemler alınmalı?
Depreme karşı ne gibi önlemler alınmalı? Yani nasıl desem, yapı dediğim gibi bina yapılarını, denetimlerini falan daha sıkılaştırılmalı ve gerçekten belediyeler bunun için çalışmalara geçmeli daha çok.
Sence Aydın depreme hazır mı?
Bence hazır değil. Bunun nedeni ilk önce çok eski binaların ve kentleşmenin hani yeni, tam olarak yapılmamış olması bana göre. Yani böyle.
Senin deprem çantan hazır mı? Deprem çantasında neler bulunmalı?
Benim deprem çantam hazır değil ama en önemli iki şey olarak söyleyebilirim. Bir ses çıkarıcı düdük, ikinci olarak da erzak hani bulunmalı yanımda diye düşünüyorum.
Ne gibi önlemler alınmalı?
Ne gibi önlemler alınmalı? Eski binaların artık kentleşme, yapılaşma sürecine girmesi, sürekli denetim altına alınması gerekiyor. Hani belediyenin daha çok özen göstermesi gerekiyor. Çünkü 99 depremindeki can kaybından sonra ikinci bir böyle büyük felaketi kaldıramayız diye düşünüyorum.